Merhaba, hiç düşündünüz mü? Hepimizin uyduğu ama aslında hiç kimsenin farkında bile olmadığı gizli kurallar var. Bu kurallar ne giydiğimizden tutun da neye inandığımıza kadar hayatımızdaki her şeyi ama her şeyi kontrol ediyor. Gelin bu görünmez kültürel kodları hep birlikte çözelim. Ve işte bu kışkırtıcı soruyla başlayalım. Çünkü bugün özgür irademizle verdiğimizi sandığımız kararların aslında ne kadarının bize gizlice öğretilen o kültürel kodların bir sonucu olduğunu keşfedeceğiz. Hazır mısınız? İlk durağımız güç kavramı. Şimdi güç deyince aklımıza ne geliyor? Genellikle baskı, zorlama. Ama en etkili güç aslında hiç fark ettirmeden ikna yoluyla işleyen güçtür. İşte tam bu noktada İtalyan düşünür Gramsci'nin o meşhur hegemonya kavramı devreye giriyor. Hegemonya, gücün en zekice, en sinsi halidir aslında. Belli fikirler toplumda o kadar normalleşir, o kadar kanıksanır ki onları artık birilerinin fikri olarak değil de sanki doğanın bir kanunuymuş gibi, yani sağduyu olarak kabul ederiz ve sorgulamak aklımızın ucundan bile geçmez. Bakın, kilit nokta tam da bu. Birini zorla yönetmek, her an kırılabilecek pamuk ipliğine bağlı bir güçtür. Ama birinin sizin dünya görüşünüzü kendi isteğiyle "evet ya, en doğrusu bu" diyerek benimsemesini sağlamak, işte bu sarsılmaz ve kalıcı bir güç demek. Peki, bu hegemonya nasıl kuruluyor? Düşünür Louis Althusser bunu çok güzel bir şekilde ikiye ayırıyor. Bir yanda polis, ordu gibi fiziksel güç kullanan baskı aygıtları var. Bunu hepimiz görüyoruz. Ama asıl güç diğer tarafta. Okul, aile, medya, din gibi ideolojik aygıtlar. İşte bu kurumlar doğruyu ve yanlışı bize fark ettirmeden öğreterek egemen ideolojiyi sürekli ama sürekli yeniden üretirler. Tamam, egemen fikirlerin toplumda yayıldığını anladık. Peki ama bu fikirler bizim içimize, ta kişiliğimize nasıl işliyor? İşte bu sorunun cevabı da bizi toplumsal GPS'imiz diyebileceğimiz bir sonraki kavrama götürüyor. Fransız sosyolog Pierre Bourdieu'nun habitus kavramı tam olarak bunu anlatıyor. Habitus'u sizi farklı sosyal ortamlarda yönlendiren bir iç pusula veya GPS gibi düşünebilirsiniz. Harika bir benzetme, değil mi? Yani habitus size ezberletilmiş bir kurallar listesi değil. Daha çok girdiğiniz bir odada nasıl davranmanız, nasıl konuşmanız gerektiğini size adeta fısıldayan içgüdüsel bir histir. Nerede ne yapılması gerektiğini bilirsiniz değil, hissedersiniz. İşte o his, habitustur. Ve bu içsel pusula hayatımızın her alanını etkiliyor. Dinlediğimiz müzikten giydiğimiz kıyafetlere, konuşma tarzımızdan duruşumuza, hatta kendimiz için mümkün gördüğümüz hayallere kadar. Büyüdüğümüz çevre, yani toplumsal konumumuz, bu habitusu şekillendiriyor ve bu da bizim sosyal dünyadaki yerimizi sürekli yeniden üretiyor. Peki, içsel programlamamızdan şimdi dışsal davranışlarımıza geçelim. Acaba günlük hayat dediğimiz şey sadece bir performanstan mı ibaret?
Erving Goffman'ın Günlük Yaşamda Benliğin Sunumu kitabında ortaya koyduğu dramatürji teorisi tam olarak bunu söylüyor. Evet, hepimiz birer aktörüz ve sosyal hayat dediğimiz yerde kocaman bir sahne. Gelin bu tiyatro benzetmesini biraz somutlaştıralım. Sahne dediğimiz şey bir iş toplantısı gibi performans sergilediğimiz herhangi bir yer olabilir. Aktör tabii ki biziz ve sahne arkasıysa o toplantıdan sonra eve gidip rol yapmayı bıraktığımız, kendimiz olduğumuz yer. Bunu her gün yaşıyoruz, değil mi? Mesela bir video görüşmesindeki o profesyonel güler yüzlü ben ile görüşme biter bitmez "oh be" deyip koltuğa yayılan rahat ben arasındaki fark. İşte bu, ön sahne ve sahne arkasının en net, en harika örneğidir. Şimdi, hazır mısınız? Konuyu bir adım daha ileri taşıyalım ve medya doygunu dünyamızdaki gerçekliğin ta kendisini sorgulayalım. Postmodern düşünür Jean Baudrillard'ın bu karmaşık ama bir o kadar da önemli kavramı aslında içinde yaşadığımız çağı anlamak için bir anahtar. Öyle bir noktaya geldik ki artık gerçeğin kopyaları, gerçeğin kendisinden bile daha gerçek, daha değerli hale geldi. Baudrillard'ın en can alıcı tespiti de bu zaten. Biz artık nesneleri değil, onların temsil ettiği imgeleri, işaretleri tüketiyoruz. Mesela lüks bir araba aldığımızda aslında dört tekerlekli bir ulaşım aracı değil, o arabanın bize vaat ettiği statü, özgürlük ve başarı imajını satın alıyoruz. Asıl ürün imgenin ta kendisi. Ve buna her yerde şahit oluyoruz. Sosyal medyada gördüğümüz o mükemmel hayatlar, gerçekliğin yerini almış simülasyonlardır. Haberler, bilgi vermekten çok bir şova dönüştüğünde yine bir simülasyonun içindeyizdir. Veya otantik bir köy deneyimi yaşamak için gittiğimiz yerin aslında turistler için tasarlanmış bir sahne olduğunu fark ettiğimizde, işte bu simülasyonun tam olarak kendisidir. Peki, tüm bu kavramları, kültürümüzü ve dünyayı anlamak için yeni bir araç seti olarak nasıl bir araya getirebiliriz? Antropolog Clifford Geertz'in bu harika sözü aslında her şeyi özetliyor. Kültür, içinde yaşadığımız, kendi ellerimizle ördüğümüz anlam ağlarıdır. Bu bir hapishane değil ama dünyayı içinden gördüğümüz bir çerçeve. Ve en önemlisini biliyor musunuz? Madem bu ağları biz ördük, o zaman onları değiştirebiliriz de. Bakın, hegemonya, habitus, dramatürji ve simülasyon. Bu dört kavram öyle sıkıcı akademik terimler falan değil. Bunlar etrafımızdaki dünyayı, izlediğimiz reklamları, okuduğumuz haberleri ve hatta kendi davranışlarımızı okumak için kullanabileceğimiz birer X-ray gözlüğü gibi. Ve işte size veda sorum da bu. Artık bu gizli ipleri, bu kodları bildiğinize göre, etrafınızda baktığınızda neyi farklı görüyorsunuz? Hangi normal davranışın aslında birer performans olduğunu, hangi gerçeğin bir simülasyon olduğunu fark ettiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. İzlediğiniz için çok teşekkürler.